Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar eee, <clears throat> yeni bir, bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. İlk önce kanalıma abone olup videoda like atmanız yeterlidir. Abone olduktan sonra bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Çünkü bildirim zilini aktif ettiğinizde yeni gelecek videolardan anında haberdar oluyorsunuz. Arkadaşlar bugün video konuğumuz eee, Roblox parkur. Tek oynayacağım şimdi. Hmm, Roblox parkurda parkurun devamını istiyorsanız like atıp e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Tamam, o zaman biz çok uzattık, hemen başlayalım. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Bayağıdır e, parkur serilerimiz gelmiyor, özlemişsinizdir. Bu arada e, bir duyuru yapmak istiyorum. Introlarımız çok güzel. Hem de e, kanalımız çok büyüyor arkadaşlar sizin sayenizde. Teşekkür ederim hepsine, hepinize. E, ben şu halimde hasta bile olsam yani size video çekiyorum. O yüzden hemen karşılığını verin lütfen. Kanalımıza abone olun, like atın, bildirimleri açın. Şu an yani pek konuşamıyorum. Ama bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim arkadaşlar. Öyle yerlere bakıyorum ki düşmeyelim. Bayağı bir video atıyorum. Zaten kanalımızda yüz yedi, yüz dört falan videolar var. yüz bir, yüz dört gibi videolar var. İşte o kadar sayı var. O da düştük, neyse. Bayağı bir video çektim sizin için. Lütfen siz de emeğimin karşılığını verin arkadaşlar. Yeni elli abone yapın. Ee, onu kutlayacağım. elli abone özel bir şeyler yaparız işte. Yalnız abi ben burada takıldım. Aynen böyle.
Tamamdır. Geçtik. Şöyle yavaş yavaş geçin ki parkurlar böyle yavaş yavaş geçilir arkadaşlar. Size de taktik veriyorum. Roblox indirin. Size oynayabilirsiniz. İsteyenler indirmesin. Yani güzel bir oyun. Tarz bir oyun yani. Ne oldu lan? Ha. Evet arkadaşlar, Roblox parkura kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an. Videomuza yani. Az önce yapamadım yap ama yaptım şimdi. Ee, bu tarafa atlıyoruz. sekiz değil. Arkadaşlar ben buraları biraz geçeyim, sonra uzak uzaklardan başlayalım videoya. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir ilerledim. Şimdi sizinle beraber geri kalanını yapacağız. Bayağı bir yer ilerledim. Nerede videoyu bitirmiştim ben? Ee, şurada galiba, bilmiyorum. Ha, şurada bitirdim. Şu kule vardı ya şurada. Ben o taraftan bayağı bir geldim. Şu an yirmi dokuzdayım. Onda, ee, onda mıydık neydik? Bilmiyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi merdivenden çıktık. Şunları yapacağız. Evet, tamam, otuza geçtik. Ana bunlara değmeyeceğiz. Bu arada sağlık rahat olan arkadaşlarımız vardır. Şöyle yapalım. Tamam. otuz birdeyiz. Neylere değmeyeceğiz, neylere basacağız bilmiyorum. Galiba mavilere basacağız. Basalım. Şöyle.
Tamamdır, şuradan otuz üç, otuz üç spawn point'imizi alalım. Yani otuz üç spawn point değil, tek spawn point'imizi alalım. Çünkü orada doğalım. E, eğer spawn point'inizi almazsanız başka bir yerde doğuyorsunuz. Yani o yaptığınız parkurdan, hani şu parkurdan spawn point aldınız, buradan almadınız. Aman geçeyim dediniz ama e, siz yine orada doğuyorsunuz arkadaşlar. Önceden belirleyeyim ben bunu. Spawn point'inizi alın çünkü spawn point çok önemli. Minecraft'ta da geçerli. Minecraft hani e, survival falan oynuyorsanız ya da e, parkur falan oynuyorsanız, Minecraft Pocket Edition parkuru falan oynuyorsanız hep oradan e, yerleştirilen spawn point'leri alın. Spawn point'ler çok gerekli. Yoksa doğduğunuz yerden geri e, oraya gidiyor. Oraya ışınlıyor yani. Evet, devam edelim. Şuradayız şimdi de. Şöyle biz yapalım. Şöyle şöyle. Parkur serilerini sevdiniz bayağı. Hani bir videoda e, Berat Özken mi neydi? E, bilmiyorum ama e, özür dilerim. Adını ya bilmiyorum. Unuttum işte. Bir videomda yazmıştı. Dedi ki abi parkur falan çek dedi. Parkur yetenekler nasılmış ona göre dedi, bakalım dedi. Ee, ben de onun için çekmiştim ama e, siz isterseniz daha çok başka kişiler de isterse, isterse çekeceğim. Merak etmeyin. Yani sizin isteklerinizi çekeceğim. Minecraft'ta çekeceğim. Minecraft'ta neler yaptıralım onu da yazmayı unutmayın. Belki yarınki bölüm e, Minecraft Pocket Edition şehre gelir. Belki e, A V M yaptık. A V M diyorum. Eczane yapmış mıydık biz? Yaptık. Evet. Ee, başka yapmadığımız kalmadı yani şehre. Bayağı bir büyüttük. Yalnız ben burada ikide bir de ölüp duruyorum. Ne oldu buraya? Şöyle. Arkadaşlar ben bir buraya geçeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim bu arada parkuru. Şimdi arkadaşlar ee, <clears throat> burayı yapacağız. Şöyle. Şöyle. Galiba şu pembeler demeyeceğiz. Şöyle şöyle. Evet. Şuradan açalım oyunun şeyini. otuz yedi. yedi değil.
kırkta bitirelim videoyu çünkü çok uzun olmasın. kırkta hemen videoyu bitireceğim. kırkta hemen videoyu bitirelim. otuz yedi, otuz sekiz. Buradan yürüyeceğiz mi direkt? Heh, tamam, burada yine parkur var. otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz oldu şu an. otuz dokuz son bir parkur. Hadi bakalım ve bay bay arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Ee, abone olduktan sonra bildirimleri aktif edin. Yeni gelecek videolardan anında haberdar olun. Arkadaşlarınıza videolarımı paylaşın. Ee, o sayede çok çok ama çok mutlu olurum. O zaman bay bay.